Merhaba arkadaşlar, ben Yekta ve ilk tutorial'ıma hoş geldiniz. Bugün size Cobblestone Generator yapmayı anlatacağım. Biliyorum herkes biliyor, çok bilindik bir şey. Ama burada kendi yapımım olan, internetten görmediğim varsa kesinlikle görmedim. Kendim yaptım. Çok hızlı ve kısa sürede çok fazla cobblestone üretebilirsiniz bu sistemle. Şurada yaptım. Direkt şöyle çalıştırdığımızda itiyor ve itiyor buradan. Burada duvar oluşturuyor. Bu bittikten sonra buradaki falan oluşuyor böyle. Böyle böyle oluşunca hepsi buradan tepeye çıkıyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz tepesine ve hepsini topluyorsunuz. Böyle bir yerde yaptım. Gerçekten basit aslında. Şunu bir durdurayım, üstünde kısaca bir anlatayım. Şurada burada sticky piston var. Bunu çekiyor. Alıyor, bu itiyor. Böyle böyle itiyor ve itiyor. Böyle hızlıca, gerçekten hızlı bir şekilde cobblestone'a ulaşabiliyor. Ama direkt mesela diyelim şu piston'ı arkada videoyu kestim arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Kardeşim içeri daldı. Evet, ne diyorduk? Normal pistonu şöyle al işte, Face'ten mesaj atıyorlar arkadaşım, video çekiyoruz dedik şimdi. Neyse. Şu şekilde koy. Oha, ne oluyor be? Bir dakika arkadaş. Arkadaşlar şu arada olanlar için kusura bakmayın, özür dilerim. Neyse, devam edelim. Şuraya pistini koyduğunuzda şu araya giriyor. Sürekli mesela şöyle itiyor diyelim. Araya giriyor, bunun yapımını sürekli sürekli kesiyor ve böyle daha az oluyor buradaki üretim. Ben böyle yaptım. Şunu şuraya koyalım. Bunu buraya koymamın nedeni böyle burada çok birikti mi ileri doğru itiyor. İşte öyle arada oluşumu az oluyor. Ama eğer ki böyle yaparsanız bu buradan bunu çekiyor, bu itiyor. Ve aradaki oluşum hiç kesilmemiş oluyor. Ve böyle sürekli üretiyor. Gördüğünüz gibi ikinci yere geçti. Şimdi 3'e geçecek. Gördüğünüz gibi. Hemen yapıma geçiyorum. Şöyle gelelim. Bu arada gördüğünüz gibi her yer maden dolu. Şurada da devasa bir petrol şelalesi diyeyim var. Bu hangi modla ekleniyordu lan? Unuttum valla. Neyse. Böyle burası neyse ya. Burası zaten konumuzla alakalı değil. Ben direkt yapıma geçiyorum.
İlk önce şu şekilde bildiğiniz şöyle yukarıdan bakarsak 8 çiziyoruz. Birisi 2 kare boşluk, birisi 1 kare boşluk. 2 kare olandan buradan kırıyoruz. Normal bildiğimiz cobblestone generator yapıyoruz buraya. Basit olanından. Şöyle alayım. Buradan bunu, buradan bunu koyuyoruz. Bildiğimiz cobblestone generator oluyor burada. Burada sticky piston'ı buraya. Normal piston'ı buraya. Bu şekilde yerleştiriyoruz. Bunun arkasındakini kırıyoruz. Şuradan direkt bağlamaya başlayalım. Pardon. Öf. Buradan normal bağlıyoruz. Buradan böyle bağlıyoruz. Bunu buradan alıyoruz. Stone at. Şöyle. Böyle yapıyoruz. Buraya redstone torch. Buraya neydi lan bunun adı? Repeater. Ve üst sonuna kadar açıyoruz. Buradan böyle yaptık mı? Bu sürekli yanıp sönmeye başlayacak. Böyle yaptık mı? Pardon arkadaşlar. Direkt bağlayınca çalışmıyor. Şöyle bir yuvarlak attırırsak çalışır herhalde. Aynen. Böyle yaptınız mı? Böyle sürekli üretmeye başlar. Siz de buraya geçip tak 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 toplarsınız. Beyler, şimdi ben buraya bir piston koyayım. Şöyle koyacağız. Bu şekilde koydum. Gördüğünüz gibi burada üretilmeye devam ediyor ve ileri gidiyor. Ben bunu engellemek için o kadar ucuz bir yol iş uğraşmadım. Şuraya direkt bir piston koyuyorum. Böyle ve sürekli üretim böyle bu şekilde böylece durmuş oluyor. Şuradan hemen bir tane lever alayım. Şu an buna ihtiyacımız yok. Buradan böyle açtınız mı durur. Şunu kırabiliriz. Evet, bu şekilde yapılıyor. İlk yeri. Burası redstone isteyen bölüm. Bir kaç tane yapıyorduk? Bir dakika arkadaşlar, hemen bir bakayım. Şu bölüm. Çok redstone'a ihtiyacınız oluyor burada. Hani burayla da kesebilirsiniz. Yine çok hızlı bir üretim şekliniz olur. Ama buraya yaparsanız gezersiniz. Sürekli üretilmeye devam eder. Aksi takdirde bu sürekli üretir ve bu kadar gelir ve burada üretmeyi keser. Çünkü bir piston en fazla bu kadar. Kaç olduğunu saymadım, en fazla bu kadar itebiliyor. Şuradan sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. En fazla 12 blok itebiliyor bir piston.
Şuraya gelelim. Buradan sayarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bu şekilde pistonları diziyoruz. Buraları kırıyoruz. Buraları da kıralım. Şuradan repeater'ları bağlıyoruz. Hiçbiri açık olmayacak. Ben burada niye repeater bağlıyorum ya? Böyle bağlanmıyor diye tabii, niye öyle bağlayacağım? Bu şekilde alıyoruz. Bunun daha ucuz bir yolunu seçebilirsiniz. Ben böyle yaptım. Basit. Bunu alıyorsunuz. Buradan direkt buna bağlıyorsunuz. Şuradan böyle bir tur attırdık mı? Buna bağlanacaktır. Şuradan bir tane repeater koyalım. Buradan olmadı. Nereden koyalım? Buradan koyalım. Bir de buradan koyduk mu? Olur herhalde. Heh. Evet arkadaşlar, bu şekilde gayet basit bir sistem. Ve buradan açtık mı? Beyler. Şunu sonuna kadar açıyoruz. Bunu da sonuna kadar açıyoruz. Şuradan bir tanesini bir tane açmış mıyım? Hayır, tamam. Başlatabiliriz. Bu şekilde. Gayet basit bir sistemle çok fazla cobblestone üretebilirsiniz. Sistem gerçekten karışık değil. Şu kapatayım, sesi rahatsız ediyor. Heh. Tamam. Bu şekilde yapıyoruz. Gayet basit bir sistem. Şurayı söylediğim gibi yapmak zorunda değilsiniz ama yaparsanız gerçekten çok daha hızlı cobblestone üretirsiniz. Bu kendi üretimim ve kendi düşüncem bir cobblestone generator, kesinlikle internette görmedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer işinize yaradıysa, videomu beğendiyseniz yorum atın, like atın ve lütfen ve lütfen kanalımıza abone olun. Konuşamadım, evet. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştim biliyorum. Ama bir yerde anlatımımın çok açık olmadığını anladım. Nerede? Hani şu şekilde 8'imizi çizdikten sonra 8'imizi yaptıktan sonra şu araya giren şuradaki piston olayı anlaşılmamış. Gerçekten. Onu bir açıklamak istiyorum. Evet, anlatmak istedim.
Şurada zaten videoda yapmıştım. Şurada sürekli üretiyor. Burada sürekli ileri geri yapıyor. Şu arada yapımını arada engelliyor ve diğerindeki kadar hızlı cobblestone üretmiyor. Anlatmak istediğim bu kadar basitti ama gerçekten kasmışım videoyu ikinci. Ah lan Allah heh. Heh. Gerçekten kasmışım bunu videoda anlatırken. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Az redstone kullanmak istiyorsanız. Burada daha hızlı. Ah. Gördüğünüz gibi aradaki yapım hiç kesilmiyor. Neredeyse pistonlar ve her bir it gidişinde bir tane cobblestone alıyor. Ama eğer ki şöyle diğerine gidersek her itişinde bir tane cobblestone üretmiyor. Gördüğünüz gibi. Anlatmak istediğim buydu. Çok kasmışım. Önemli değil. Videonun asıl bitirişi burada. Eğer videomu beğendiyseniz <laughs> kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Like atın, yorum atın. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.